Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ben Ceylin Altınordu. Arkadaşlar bugün ne açıyorum diye sorarsanız. Bakın bir ipucu verdim. Ne açıyorum? Ay, çok heyecanlıyım. Açmak için. Şöyle resmini kapatayım da. Şu tersten göstereyim arkadaşlar. Burada bir enchantimiz bulunmakta arkadaşlar. Çok güzel. Açıyorum. Geyik enchantimiz. Yani geyik enchantimiz. Arkadaşlar ben bu enchantimizi çok beğendim. Ve ayrıca bu enchantimisin saçları çok uzun. Arkadaşlar hemen açalım. Hemen açalım. Çünkü ben çok sabırsızlanıyorum. Şöyle hemen şuradan. Bu arada arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Kataloğu var. Arkadaşlar niye kataloğu var? Ee, bunların böyle orman serisi, e, farklı seriler tarzı serileri olduğu için bunda da sanırım öyle bir seri var. Çünkü benim kataloğum var biliyorsunuz ki. Bakalım. Şimdi açayım ben bunu. Arkadaşlar çok ama çok ama çok ama çok ama çok ama çok mutluyum. Çünkü arkadaşlar bu Enchantimals'ı gördüm ve dedim ki ben bu Enchantimals'ı alayım. Yani alayım ben bu Enchantimals'ı. Oh! Enchantimals düştü. Şaka şaka. Burada Enchantimals. Şimdi Enchantimals'ımız beni izlesin. Ben de bu kataloğu çıkarayım. Şöyle biraz kataloğuna göz gezdirelim. Bakalım benim düşündüğüm tarzda katalog mu? Yoksa diğer kataloglarda e, olduğu gibi mi? E, arkadaşlar burada e, dediğim gibi evet. Böyle seri seri da balık falan var. Şöyle göstereyim kataloğu. Burada e, farklı türlerden var. Çok güzel bir Enchantimals kataloğu. Burada arkadaşlar böyle e, çölde yaşayan hayvanlar. E, daha sonra böyle kışla alakalı bile var. Böyle yanında kar top, yani kar e, topları olan. Çok güzel. Bu arada e, Seyşinak ve Kepir'i da gördüm. Onları çok seviyorum. Arkadaşlar burada onların e, ressam seti sanırım ya da moda seti. Öyle bir set var ama ben onları bırakayım. Bunları bırakayım artık arkadaşlar. Çünkü dalıyorum. Seni yerim ya. En fazla bunun saçlarını beğendim arkadaşlar. Ve kendisini. Seni yine mi lastiklemişler? Durun şuradan. Aa, saçlarını lastiklemişler. Şöyle Enchantimals Şunun saçlarına bakın. Mor bir saç. Dur şimdi şuradaki lastiği çıkarayım. Aa, koptu lastik. Evet. Lastik çıktı. Dur lastik şuradaymış. Koptu dedim ama kopmamış. Şu saçına bakar mısınız? Şöyle bir tam tarz arkadaşlar. Şu saçına bakın ya. Yüzüne, sıfatına bakın. Şuna bakar mısınız? Ya bayıldım buna. Bunun yüzü ama efsane. Burada arkadaşlar şuralarında böyle kürk tarzı bir şey var. Ee, benim bir tane Enchantimals'ımda da aynı şey vardı. Baykuşlu Enchantimals'ımda. Şöyle ya, çok tatlı arkadaşlar ya. En sevdiğim. Şunun tatlışlığı, şuna bakar mısınız? Gözlerini yummuş, tatlış tatlış oturuyor. Ve ona bayıldım. Ya çok güzel. Ama dur. Bence şöyle bir incelemeye kaldıralım. Onları incelemeye kaldıralım. Şöyle bu yanımda dursun. İncelemeye kaldırdık. <laughs> Evet, önce saçlarına bakalım arkadaşlar. Saçları morliş morliş, yani mor morlu. Ee, geyiğin boynuzları, yani her geyikte olur boynuz. <laughs> Evet, boynuzları var arkadaşlar. Boynuzları bu arada altın renginde fark ettiyseniz. Burada tatlış kulakları. Ve şu masum surat. Şu masum surata bakın. <laughs> Ee, şimdi ayakkabılarına geçelim. Ayakkabıları çok tatlı, mavi. Sorun. <laughs> Ayakkabıları hiç görmediniz. Burada e, eteği var arkadaşlar. Çiçekli sanırım eteği. Evet doğru, çiçekliymiş. Burada bir kıyafeti var. Kıyafeti de yine çiçekli arkadaşlar. Çiçek seven bir geyik arkadaş. Burada en fazla e, şeyini beğendim. Saçını, surat, ya da her yerini beğendim arkadaşlar. Elbisesinden ayakkabılarına, e, saçından her yerine kadar. E, arkadaşlarım ama e, şu altın boynuzlar beni benden aldı. Bakın. Hayvancığızında da var. Küçük bir boynuz. Arkadaşlar bu ee, yani çok ama çok ama çok sevdiğim e, Enchantimals'lardan bir tanesi olacak. <clears throat> Şöyle e, ki arkadaşlarım, ben şöyle bir video daha yapacağım. Daha sonra kataloğu inceleyelim diyeceksiniz. Şu diyeceğim şeyi söyleyeyim arkadaşlar. Ee, şöyle bir e, video daha yapacağım. Bütün Enchantimals'larımı toplayacağım. Önüme koyacağım. Ee, ve diyeceğim ki bunlar benim Enchantimals'larım. Bunlar benim Enchantimals'larım. Bir tek benim Enchantimals'larım. Arkadaşlar Enchantimals'ları çok seviyorum. Çünkü e, böyle Barbie gibi değiller. Hani Chelsea'ler falan olur ya. Chelsea gibiler ama e, hani böyle geyikleri var ya, yani yanlarında bir hayvanları çıkıyor. E, onları benzetmelerine, yani yandaki sahiplerine benzetmelerine daha da daha da daha da çok seviyorum. Çünkü arkadaşlar çok minnoş duruyorlar. Böyle bakıyorum ki gerçekten hani yapmışlar ya. Çok iyi yapmışlar arkadaşlar. Ben ne bileyim ya, <laughs> diyecek şey bulamıyorum. Çok ama çok mutlu oldum. Bunu fark ettiyseniz açtığımda daha fazla mutlu oldum. Çünkü şöyle ki detaylara gelelim. Detaylar benim işim. Detaylarına gelirsek saç uzunluğu. Ya ben arkadaşlar uzun saçı çok seviyorum. Saçlarımı da uzatıyorum. Uzun saçı çok seviyorum. Benim kısa saçlı e, Enchantimals'ım olduğuna da çok seviniyorum. Çünkü hani ne bileyim ya, kısa saçlı Enchantimals daha iyi geliyor. Daha iyi oluyor. Ee, uzun saç da daha iyi. Yani ikisi de daha iyi arkadaşlar. Böyle pufidik pufidik saçlı Enchantimals'ım bile var. Ah diyebilirim bu. Seni seviyorum. Ee, <laughs> ya çok sevdiğim Enchantimals'lar. Bu arada benim inekli bir Enchantimals'ım daha vardı. Onun da saçları buraya geliyordu sanırım. Ya da ondan, ya evet buraya geliyordu arkadaşlar. Bunun belli böyle kapağının arkasına doğru geliyor. Ama çok sevdim bunları. Ee, üstelik arkadaşlarım şöyle ki e, oturuyor. Oturan yani. Oturarak gelmiş. Oynatması daha iyi. Ya daha zevkli. Oturarak gelmesi daha iyi. Yani her Enchantimals'ta olan ya da birçoğunda yani var. Ee, şöyle tutma yeri. Tutma yeri var. Ah, çok güzel. Ya çok güzel. Çok güzel diye diye artık anladınız bu Enchantimals'ın çok ama çok ama çok ama çok ama çok ama güzel olduğunu. Şimdi sizler şurada oturun lütfen. Beni seyredin. Mutlu musun? Evet çok. Şimdi kataloğu inceleyelim.
Belki reklamlarda görmüşsünüzdür şöyle bir, bir kataloğun olduğunu. Arkadaşlar şimdi e, burada bende olan e, bir sürü şey var. Bu arada şurada tilkili bir tane gördüğünüz ENCHANTİMALS var. Ben o Enchantimals'ı da görmüştüm. Ama ben dedim ki ben onu almayayım dedim. Farklı bir şeyini alayım yani onun dedim. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu katalogda bu benim yani. Bu benim olan. Yani şimdi açtığım ENCHANTİMALS. İki yandan toplamışlar. Burada niye toplamadınız? Bu arada en sevdiğim saç modellerinden biri. Sana bunu yapalım, tamam mı? Evet. Çak bir beşlik. Oo, acıttım. <laughs> Espriler, espriler, espriler. Espri kralı. Şimdi arkadaşlar bu ne? Ben bittim. Ben bittim, ben bittim. Yok artık. Böyle bir Enchantimals'ın olduğunu düşünemiyorum ben. Yok artık. Böyle bir Enchantimals'ın olduğunu düşünemiyorum ya. Nerede o? Nerede bu ketmiş? Şuna bakın. Şu Enchantimals'a. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Şeni gibi aynı. Biliyorsunuz Şeni'yi. Aynı Şeni gibi. Ama Şeni değil yani. Onun farklı bir versiyonu. Bu arada arkadaşlar burada ne gördüm? Burada ne gördüm? Bizim penguenimiz var ya arkadaşlar, bizim penguenimiz. Bizim penguenimiz ee, başka bir penguen midir bu? Başka bir penguenin yanına gitmiş. Bu arada bizim penguenimizin yani sahibinin hayvanı var. Ha, ya herkes bilir. Hayvanını da prenses yapmışlar. Yani her şey prenses olmuş. Bayıldım ama arkadaşlar en çok şu az önce Şeni'ye benzeyeni Şeni'ye benzeyene bayıldım ya. Bir şey diyeyim mi? Arkadaşlar çok iyi değil mi? Böyle buralarında taç var. Ee, eğer siz de bu Enchantimals'ı alırsanız ya da bunun farklı bir versiyonunu, yani işte farklı bir türünü e, görürsünüz bu kataloğu zaten. Bu arada şunu göstermek istiyorum. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Bu e, bu bir balık sanırım ya da fok, yani anlayamadım. Onun e, böyle boynuzu var. Bir de ayrıca şurada foklusu da var. Ay ya bu katalog dursana dostum. Şuradaki.
Şuna bakar mısınız? Foklusu da var. Ama sahibinin yüzünde de fok var. Bir de bıyık. Ama sahibi kız. Şu anda arkadaşlar yani e, ben diyorum ki ya çok güzel, bayıldım. E, bu tür şeyler diyorum. Sonra başka bir şeye geçiyorum. Sonra daha farklı bir şey. Ama en çok şunu, yani en çok az önce gösterdiğim şeyi, yani şimdi göstereceğim şeyi şaşıracaksınız. Hani genellikle Enchantimals'lar böyle hmm, daha farklı türlerden olur ya arkadaşlar. Hani e, geyik, farklı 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 bir sürü türleri var. Ama bunun kedilisini yaptığına inanamazsınız. Çünkü genellikle hani inek falan filan, civciv, onları anladık. Onlar biz yani, yani at falan filan. Bunların anladım. Ama kedili yaptıklarını hiç görmemiştim. Hani araştırmamıştım da. Kedili, kedili Enchantimals olur mu ya? <laughs> Çok tatlı. Zaten kedileri çok severim. Şurada tatlış bir kuyruğu da var. Şurada. Arkadaşlar bu arada biz sohbete daldık. Enchantimals'ım çok güzel bir Enchantimals. Çok sevdim ben bunu. Yanaklarım. Sen üzülme. Çok tatlı oluyorsunuz. Bu arada kataloğa bakmaya başladık arkadaşlar şu anda. Bence gayet eğlenceli şu an. Bu video. Ceylin çıldırma lütfen Ceylin. Ee, burada farklı bir set var yani. Bunlar toplum olarak ayrılmış şurada gördüğünüz üzere. Bu seti göstereceğim. Burada zebralı var arkadaşlar ama zebranın çizgileri mor, mor, mor. Bu arada arkadaşlar benim en sevdiğim renk mavi. Ama burada moru, farklı renkleri gördüm mü mor, mor, mor falan filan demeye başladım. Her renk. Burada e, farklı bir şey daha gördüm ama ne olduğunu tam çözemedim arkadaşlar. Ama ben şurayı göstermek istiyorum. Şurada zürafalı e, ve yanında fil arkadaşı var. Fil değil mi o? Evet arkadaşlar, fil. Ve e, onun yanında şöyle ateş yapmışlar. İşte farklı şeyleri. Ne bu? Dürbün arkadaşlar. Sonra burada hangisi var? Rar! Aslanlı. Burada aslanlı var. Burada e, deve kuşlu. Deve kuşunun yavruları da var bu arada ayrıca. Burada kangurulu var. Kangurunun da aynı şekilde yavrusu. Burada zürafalı dediğim gibi. Kalp gönderiyorlar bize. Burada filli var.
Yani arkadaşlar kataloğa, kataloğu inceledim de şöyle bir harita gibi duruyor yani. E, bütün yerlerden Enchantimals'lar yapmışlar. Kedilisine de üretmişler. Burada hava horozlusu da var, tavuklusu da var. Her türünden var ama hani e, kedilisini hiç ama hiç görmemiştim. Onu da gördüm, çok sevindim. Her türünden olması beni mutlu etti. Çünkü daha fazla seçeneği var. E, bu da gayet iyi. Şimdi biz burada farklı Enchantimals'ları bırakalım. Bırakalım farklı Enchantimals'ları. Bu Enchantimals'ını yanıma alayım. Ve onun tatlış giyimini, yan, giyimini yanıma alayım. Ya şunu sırıtı sıfırdım bak. Bana sırıtıyor. Niye bana sırıtıyorsun? Niye? Niye bana sırıtıyorsun? Çok komik bir şaka. Ee, arkadaşlar şöyle ki çok tatlış. Ayakkabıları sade, en sevdiğim renk mavi. Sen de mi mavi seviyorsun? Mavi sesi niye saçlarım mor olsun? Değil mi? <laughs> Mavi sesi niye saçlarım mor olsun? Bu seti aç, yani set değil yani tekli bir paket. Tekli paketi açtım. Çok ama çok mutlu oldum arkadaşlar. Çünkü yani çok güzel bir an şu anda. <laughs> Her neyse. Buradan babama teşekkürlerimi ve sevgilerimi yolluyorum. Bunu babamla beraber aldık. Ee, aynı zamanda e, bu güzel Enchantimals'ları açtığım için de e, kendime teşekkür ediyorum. Çünkü onlar pakette böyle nefessiz kalmışlardı. Açtım, onları kurtardım. Lafı çok uzatıyorum arkadaşlar. Çünkü çok tatlılar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like tuşuna basmayı unutmayın. Ve ayrıca bildirimleri açmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Hoşçakalın.